Merhaba, ben Emre ve ben Tayland'da yaşıyorum.
Hepsini aldı, ben atayım.
Karıma sor, dün akşam çekemedin mi karıcığım? Selam, şimdi de Ozi'nin evinin oradayız. Ee, şöyle tatlış bir sokağı var, sakin, yeşillikler içinde. Ondan sonra böyle bir girişi ve bahçesi var. Motorda Ozan'ın kullandığı motor. Şu da bizimki. Ozan Bey bunu e, bir e, festivalde, panayır gibi bir şeyde dart atarak kazandılar. O yüzden gururla motorun arkasında taşıyor. Böyle üç tane müstakil evden oluşan bir yer. bir artı sıfır.
Stüdyo diyoruz biz ona.
<laughs> Stüdyo, stüdyo pardon. Siz de sanıyorum burada çalışıyorsunuz efendim.
Evet efendim.
Şöyle ben şu taraftan geleyim. Şöyle de T V'si var burada. Kliması var. Bir mutfağımız. Şöyle de açalım. Tuvaleti var. Duşu. Böyle bir ev. Çok da merkezi bir yerde. Meynam adada en popüler yerlerden biri. Özellikle burada uzun dönem kalanların tercih ettiği, hem her yere yakın hem de sakin bir yer. O yüzden Ozan da böyle tercih etti bizim evimiz gibi. Bu da Meynam'da. E, klasik ilk soruyla başlamak istiyorum müsaitseniz.
Buyurun efendim.
<laughs> e, ne kadar kira veriyordunuz acaba efendim?
Hızlıca alalım. on iki bin baht.
on iki bin baht. Ne dahil acaba içine?
Ee, su dahil, elektrik değil sadece ama onun dışında her şey dahil, internet de dahil.
Sadece internet de dahil. Tamam, süper.
Ee, büyük ihtimalle elektrik de böyle bin iki bin civarında bir
Şey gelir en fazla.
gelecektir, fatura gelecektir, evet.
Evet, ben de öyle düşünüyorum en fazla. Ee, peki eksik bir şey var mı? Televizyon görüyorum. Klima, mutfakta da bir şeyler var.
Valla tek başıma yaşadığım için gayet yeterli seviyede her şeyim var.
Kettle var burada bir tane. Şöyle bir enteresan elektrikli pişirici mi diyeyim?
Aç.
Ah, açma diyor Ozan arkadan çünkü içi pis. <laughs> Bunlar hep görüntülenecek Ozan Bey. Halktan kaçamayız.
Oğlum mutfağa girmeyecektik hani.
Hocam şuradan şöyle bir geniş alayım bir saniye. Çok kötü kameramanlığım var ya, sıfır rezalet. Mutfağa girecektik ya hocam. Yani böyle e, Ozan Bey bu evde kalıyor. Bizim evde zaten e, göstereceğiz az sonra. Öyle yani, görüşürüz. Sonunu hiç bağlayamadım. <laughs> Neyse, bunu buradan bir yerden keseriz.
Bir daha yap, başka bir şey.
Oldu. Dur şöyle yapayım. Tabii e, harika kötülükte çektim. <laughs> Soruları sorarken kendim gelirken şöyle güzel bir etrafı da çekelim ve buraya koyalım.
Biz geldik.
Hello.
Buz gibi içerisi.
Thank you for the booze. Gençler.
Selamlar. Şimdi de bizim evdeyiz. Bu evde de biz Yasemin'le yaşıyoruz ve üç köpeğimizle birlikte yaşıyoruz. Bu evi tabii sizin de biraz arkamda görmüş olduğunuz gibi daha sonra daha net de gösteririz. Manzarası tabii bizim için çok önemliydi. Manzarasından etkilendik ilk başta ve e, öyle tutmaya karar verdik. Fiyat olarak da hiç fena değil. Fiyatlardan daha sonra bahsedeceğim. Burası bir artı bir bir ev. Bütün evi de bu manzaraya göre kurgulamışlar. Bütün odalardan, her yerden bu manzarayı neredeyse görebiliyorsunuz. E, biz burada ayrıca çocuklarımızla da yaşayabilmek için önceden konuştuk. Çünkü anlaşmanız gerekiyor başta evcil hayvanlarınız varsa ev sahipleriyle. Biz de konuştuk. Burası bir apartman dairesi gibi bir villanın dörde bölünmüş halinden oluşuyor. Dört tane kiracıları var. Bir tanesi de biziz. Normalde daire bakmıyorduk. Tabii ki müstakil ev bakıyorduk. Fakat e, buranın sahibi bizim e, Facebook'ta açmış olduğumuz ev arıyoruz ilanına dönüş yaptı. Ve dedi ki bizim bahçemiz geniş, yer ayarlayabilirsiniz evcil hayvanlarınız için ve kalabilirsiniz. Geldik, gördük, beğendik, tuttuk. Daha fazla içerinin detaylarını da bahsetmeden önce hazır dışarıdayken şöyle bir Koh Phangan manzaramızı da size deniz manzaramızla birlikte gösterelim. Sonra yavaş yavaş içeriye geçelim. Evin detaylarına geçmeden önce birkaç ev bulma konusundaki e, önemli ipuçlarından bahsetmek istiyorum. Öncelikle Tayland'da uzun dönem ev arayanlar için en iyi yol Facebook diyebilirim ilk etapta. Çünkü Airbnb, Booking gibi yerlerde fiyatlar mutlaka biraz daha yüksek oluyor. Bir de uzun dönem kalmalarda Tayland'da kiralar çok fark ediyor. Yani yıllık kontrat yaptığınız bir ev diyelim on beş bine oturabilirken bunu aylık kiralamaya kalktığınızda on sekiz bin yirmi bin ödeme ihtimaliniz de olabiliyor. O yüzden Facebook'tan bakmak, uzun dönem oturacaklar için konuşuyorum yani en azından birkaç ay. Facebook'tan bakmak çok önemli ama biz ne yaptık? Tabii ki biz hayvanlarımızla geldiğimiz için ve hatta bir hayvanı aynı uçakla getiremedik. Ozi bizden bir gün sonra geldi High Five'la beraber.
Ee, biz o yüzden ilk başta Phuket'e indiğimiz için Phuket'te Airbnb'den pet friendly bir ev tuttuk. Böyle bir şekilde ilerlediğiniz zaman sorun olmuyor çünkü zaten pet friendly seçilmiş, ona göre arıyorsunuz. Ev sahibi zaten bunu fikre hazırlıklı oluyor. Bir problem olmadı. İki gece rahatlıkla Phuket'te geçirdik. Ondan sonra e, Koh Samui'ye geldik. Koh Samui'de de bir iki haftalık geçici ev tutmuştuk. Gene pet friendly ve Airbnb üzerinden fazla para ödeyeceğimizi bilerek. Çünkü rahat rahat burada ev aramak istedik. Ondan sonra Facebook üzerinden de bu oturduğumuz evin sahibi bize ulaştı. Daire olmasına rağmen bahsettiğim gibi oturabilirsiniz dedi. Biz de tamam dedik. Çocuklarımıza da hatta bahçede bir yer çeviriyoruz şimdi. Onlar balkonla beraber bahçeye girip gelecekler. Platformunu yaptık. Ee, birkaç gün sonra zaten bahçedeki bu fensleri de bitirdiğimiz zaman onu da bu videoya ekleyeceğiz. Ee, şimdi bu evin size biraz detaylarını göstermek istiyorum. Ev arama konusunda zaten unutmayın, eğer kısa dönem geliyorsanız Airbnb tercih edin. Biraz uzun dönem geliyorsanız Facebook'a mutlaka bakmalısınız. Facebook'ta çok daha fazla seçenek oluyor ve zaten zamanla burada insanları tanıdıkça da işiniz daha da kolaylaş, kolaylaşacaktır. Biz de bir yakın bir zamanda bundan sonrası için bir ev değişikliği de düşünüyoruz. Lokalleri tanımaya başladık. Farklı fiyatlar duyuyoruz çünkü. İnşallah o günleri zaten paylaşacağız. Hadi biraz evi gezelim. Buyurun. Mutfakla başlayalım. İsterseniz birlikte ilerleyelim. Evin böyle bir mutfağı var. Açık mutfak. Yani diğer adıyla Amerikan mutfak şeklinde. Ee, bu ev eşyalı bir evdi. Fakat e, mutfağında hiçbir eşyası yoktu diyebilirim. Sadece buzdolabı vardı. Fırınını, çatal bıçağını, bardağını, her şeyini biz aldık. E, genelde daha fazla eşyalı mutfaklı, e, mutfak eşyalı ev bulabiliyorsunuz ama biz gene de evi sevdiğimiz için kabul ettik. Ufak tefek alışverişler yaptık, tamamladık. Neylerden bahsedebilirim? Mesela çok önemli, her evin ihtiyacı bir kahve seti aldık şöyle. Böyle bunlar takım. U S B ısıtıcısı var efendim. Yok böyle kahve süzme aparatı falan filan. Bunun gibi alışverişleri yaptık. Pratik şeyler seçmeye çalıştık. İşte fırınımız, bıçak setimiz, su ısıtıcımız filan. Ee, ama mutfağın kullanımından, genel halinden memnunuz. Sağ olsun Ozicim de bize bu bambu saçaklarını getirdi. Onlar da eve ve mutfağa çok güzel hava kattı. Şimdi de salonla devam edelim. E, bu masayı böyle şey kullanıyoruz, biraz mobil kullanıyoruz. Bazen camın önüne çekiyoruz manzaraya doğru. Bazen burada hızlı pratik yemek yiyoruz. Efendim balkon çıkışımız böyle olmakla beraber gördüğünüz gibi bir de çalışma alanımızı böyle yerleştirdik. Benimkini yani en azından burada manzaraya doğru çalışmak güzel oluyor. Benim ses ekipmanları filan, mikrofon, her şeyimiz de burada. Aynı zamanda şöyle bir manzaraya da oturduğum yerden nasıl görünüyor diye merak ederseniz İşte insanın çalışmasını isteten bir <laughs> çalışma alanı. Burada da böyle oturma alanı var manzaraya doğru. Misha da <laughs> oturma alanında şu anda. Arkadaşımız Misha da bu kanalın bir parçası. Onu da bir bahsetmek istiyorum çünkü şöyle şeyler soranlar olmuş. Pig Island'da eline bir adam domuz alıp koşuyor, kimdir filan. Tabii biz Songkran videosundan beri biraz biliyorsunuz Misha'yı. O da artık bu kanalın bir parçası. Burada arkadaş olduk ve birlikte artık iş yapıyoruz. Birçok iş kolumuz var. Zamanla onlardan da bahsederiz. Yine bir çalışırken bu çekim yaptık. O yüzden Misha da aramızda, onu da açıklamış olayım efendim. Yine şöyle devam edelim. Ben şu kazı göstermek istiyorum çünkü Ozi'nin evinin girişinde gösterdik. O gün Ozi bu kazdan böyle iki tane <laughs> kazandı. Büyük olanını Yasemin'e verdi sağ olsun. Küçük olanını da kendi motoruna aksesuar yaptı. Yasemin beni düzeltiyor, benim için kazandı diye. Evet, o gün senin için kazanacağım demişti ikisinde. Son bölüme de geldik. Yatak odasındayız. Yatak odasında yatak vardı, gardırop vardı, klima vardı. Bu kadar da eşyalar zaten. Biz yastıklarımızı, çarşaflarımızı aldık. E, gardıroba da eşyalarımızı yerleştirdik. Buradan aynı zamanda da banyoya geçiliyor. Evin tek banyosu da burası. Bütün bu detayları size bir göstermek istiyoruz. İsterseniz siz o görüntüleri izleyin. Teşekkürler. Biz bu eve on beş bin baht ödüyoruz. Yani üç yüz elli dört yüz dolar arasında bir fiyata tekabül ediyor bugünün kuruyla. Aynı zamanda iki klimamız olduğundan ve klimalarımız biraz eski kaldığından dolayı yaklaşık dört bin baht gibi yüz yirmi dolar civarında da elektrik faturamız tutuyor. Biz tepe bir yerde oturduğumuz ve bu bölgede biraz su sıkıntısı olduğu için maalesef su da kamyonla geldiğinden biraz da bin bin beş yüz baht civarında, yani kırk elli dolar civarında da e, su faturası ödüyoruz. O yüzden bizim için yirmi bir bin bahtlar falan civarına kadar uzanıyor. Ama bir dahakine böyle detayları da tabii ki önemseyeceğiz. Tecrübesizlik, hep beraber öğreniyoruz. Şimdi isterseniz çocuklara yaptığımız yeri gösterelim. O güne ve o videoya ışınlanalım. Çocuklarımıza böyle bir yer çevirdik. Ee, şu an tabii biraz daha inşaat aşamasında. Böyle şey gibi derme çatma bırakmayacağız. Buralara e, sarmaşıklar, bambular, saçaklar yapmayı düşünüyoruz. Kapıyı da şimdilik belirli olsun diye bulduğumuz bir boruyla. Şöyle harika bir dizayn. Ozan Bey'in fikriydi. Kendisi şu an arkadan da gülüyor sinsi sinsi. Ve işte böyle bir ağaca falan dayayarak şöyle bir yer çevirmeye çalıştık. Çocuklar burada hem toprakta vakit geçirmek için kullanıyorlar. Bizimkiler zaten önceki evden daha çok e, bahçede yaşamaya alışkınlar. O yüzden onlara mutlaka bahçeli bir yer tutuyoruz. Ya da bu ev sahibimiz gibi e, Bu tarz önerileri kabul ediyoruz. Bahçede yer yapabilirsiniz diye. İşte böyle de bir yer yaptık. Demin o gördüğünüz balkondaki yerde şu tarafta şöyle kot farkından faydalandık. <laughs> Çocukları uçakla buraya getirdiğimiz şeylerden, kutulardan bir <laughs> basamak icat ettik. Normal bildiğimiz raflardan da şöyle bir yol yaptık. Fazla tellerle de korkuluk <laughs> diyebilirim. Zaten şu aşağısı da bizim garaja inen yol. Yani çocukların burada evin yanında böyle rahat bir yerleri oldu. Hem de tam da şöyle bir kaju ağacının <laughs> altında kaju, evet o kuru yemiş olan kaju, bildiğiniz kaju yani ağaçta yetişiyor. Ee, böyle bir meyvesi var, dolmalık bibere benzeyen.
Bunu abi.
Altında da elimde görmüş. <laughs> Evet, bir kaju meyvesi. Ve o kaju yediğimiz kısmı şu an elime damladığı için suratım <laughs> biraz şey tuhaf geldi. Ee, şu kısmını yiyoruz. Bunu işte işlemden geçiriyorlar. Yani kaju aslında tek tek böyle bu meyvenin saplarından kullanılıyor. Bilmiyorum, ağacın üzerinden soyabilir miyiz?
Soyabilir miyiz Emre Bey?
Hocam zehirli olmasın?
Hiçbir şey olmaz.
<laughs> Olmaz mı diyorsun? Ee, soyamayız.
Hocam şunu aldı. Sen ne yapıyorsun?
Ha, bunu mu soyalım dediniz?
E işte kaju bu değil mi kendisi?
Evet, alıyoruz. Şu an harika bir sıvı dışarıya çıkıyor.
Atalım onu. Bu kaju.
İncir şeyi gibi birazcık. Ondan sonra böyle de bir...
Şimdi nasıl yiyoruz onu?
Şimdi biz yemiyoruz şu anda hocam. <laughs> Sormadan büyüklerimize öyle her şeyi ağzımıza atmıyoruz değil mi? İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Lütfen abone olmayı, aşağıya fikirlerinizi yazmayı ve like etmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Merhaba. Planlandığından farklı bir <laughs> bitiş oluyor video için. Çünkü aslında size bahsetmiştim, lokallerden e, enteresan fiyatlar duyuyoruz evlerle alakalı diye. E, şimdi böyle bir durum gerçekleşti ve biz taşınıyoruz. Videonun editi bitene kadar bizim taşınmamız gerçekleşti. Bugün taşınma günümüz. E, daha sonra uğrayıp temizleyeceğiz. Şu an çok dağınık durumdayız. E, bir dahaki evi hemen yeni videoda paylaşacağız. E, bu sonunu eklemek istedik çünkü edit bitene kadar zaten e, ev taşınması gerçekleşmiş oldu. Sonuna o yüzden bunu ekliyoruz. Harika fiyata kocaman bahçeli ve çok büyük, çok güzel bir ev bulduk. Yaşasın, aşırı sevinçliyiz ve oraya gidiyoruz.
Unuttuğu bir şey var. Ben de bugün ev değiştirdim.
Aa, senin evet yeni evi de çekeceğiz. İkisini de bir dahaki videoda ekleyeceğiz.
Bütün evler değişti.
Herkes bir el sallayabilir mi? See you soon in the next video. Bir dahaki video görüşürüz.
Time to go.